Ahmet Başkanıma yeniden rahmet diliyorum. Yakınlarına, ailesine başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin, sevdiklerine başsağlığı diliyorum. Ve bu belediye başkanlığımızın rahmetinden dolayı boşalan belediye başkanı için Sayın Valimizin verilen kanun gereğince belediye meclisini bugün Sayın Başkanımız, birinci Meclis Başkanımızın başkanlığında toplamış bulunuyorsunuz. Mevzuat şöyledir. Belediye meclisi kendi arasında bir başkan seçer, o başkan kalan süreyi tamamlar verir. Tamam. Seçim aynen şöyle olacak. Bir ve ikinci oylamada salt çoğunluk, belediye üye tam sayısının salt çoğunluğudur. Bu salt çoğunluk 7 adaylardan birisi 7 oy aldığı takdirde ilk oylamada ve ikinci oylamada 7 oy aldığı takdirde belediye başkanı seçilir. Eğer 7 oy alamazsa üçüncü oylamaya devam edilir. Üçüncü oylamada da salt çoğunluk aranıyor. Birinci ve ikinci oylamada 3'te 2 çoğunluk, üçüncü oylamada salt çoğunluk. Yani 6 oyu alan belediye meclis üyemiz belediye başkanı seçilir. Eğer bunu da alamıyorsa son iki dördüncü tur oylamada en fazla 2 oy alan belediye meclisi başkan adaylarından en fazla 2 oy alan arasında yeniden oylama yapılır. Bu sefer salt çoğunluk ve 3'te 2 çoğunluk aranmaz. Kim fazla oy aldıysa o belediye başkanı seçilir. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum ve Allah hayırlı etsin diyorum.
Başkanım ilk turda 7 sayı 7 değil mi?
7. Sayı 7.
İkinci turda da 7.
İkinci turda da 7. Üçüncü turda 6'ya.
Üçüncü turda sayı 6'ya. 6'ya. Peki.
6. Olay bu. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dördüncü tur.
Birinci tur seçim tayinatı. Var o kalem var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yanlış var. İmza yapalım.
Aday siz belirleyeceksiniz. Öyle mi? Sıra bana geliyor.
Şunu
Ben girmeyeceğim.
Müdürün başkanlığında isterse olur.
Yani birinci seçimde 7 oy değil, 3'te 2 çoğunluk birinci ve ikinci turda. Üçüncü turda salt çoğunluk aranıyor.
Tamam.
Yani 6 oy gerekiyor adaylardan birisinin. İki turda seçilebilmesi için ilk iki turda.
Ben izah edeyim, ben arz edeyim. Bu konu şimdi 5393 sayılı Belediye Kanunu 45. maddesinin B fıkrasında şunu söylüyor.
Bir
Diyor ki,
Bahir Özdemir 4 oy.
birinci ve ikinci turda belediye meclisi başkan seçmek için gizli oyla yapılır. Devam ediyor.
Oy aldı.
Birinci oylamada üye tam sayısının 3'te 2'si çoğunluğunu alması gerekir. 3'te 2 çoğunluk başkan da olmuş gibi kabul ediliyor ve sayı 7'dir.
Bir de Mustafa Başpınar 4. Tamam.
7'yi alması gerekir efendim.
4.
Olay budur.
Yok, devam edelim. Yani beklemeye gerek yok. Devam edelim. Oylamaya sunalım. Devam edilsin edilmesin. Devam edelim.
Şöyle.
Müdürüm nasıl siz?
Ben ara vermekten tarafıyım ben.
Başkanım,
Devam edilsin diyoruz biz. Devam edilsin.
Önce bir oylayın bir.
Sen oylamaya sunalım.
Ben ara vereceğim 10 dakika.
Tamam.
Birisi seçilecek abi. Bunda bir şey yok.
Ya mutlaka tabii biri seçilecek. Lütfen birazcık daha saygılı birbirimize. Bir su da ben alayım, bir su.
Bak, Mehmet aç. Al abi.
Evet, sağ ol.
Su getirsene. Getir. Su geliyor müdürüm. Hadi. Kim geliyor? Kim geliyor?
Kim geldi?
Tamam yok. Şuraya aldıkları oyları yasada belirtilen sağ çoğunluğu sağladı.
Su versene.
Böyle yazdı.
Aldım da tamam.
Alın tamam. Sağ çoğunluğu sağlanması dördüncü oylama geçildi. Tamam. Dördüncü oylama.
Mustafa Mehmet attınız mı? Mustafa abi attınız mı?
9. Oy sayısı 9. Kullanılan oy sayısı 9. Şuna atın şuraya. Şunu da atın. Bitti işi. Yaşar Sarı.
Mustafa Başpınar. Mustafa Başpınar. Yaşar Sarı. Yaşar Sarı. Mustafa Başpınar. Mustafa Başpınar. Mustafa Başpınar. Yaşar Sarı. Evet, sonucu tamam. Sonucu şey yapacağız.
Evet.
Şuraya. Evet. 4, 5, Tamam.
5.
Sonucu.
Oy sonuçlarını açıklıyorum. Yaşar Sayın 4, Mustafa Başpınar 5 oy alarak çoğunluğun oyunu almıştır. Yeni belediye başkanımız Mustafa Başpınar'dır. Hayırlı uğurlu olmasını dilerim memleketimize. Hepinize kendisini de tebrik ederim. Mustafa
Belediye başkanlığına üye Mustafa Başpınar'ın seçildiğine karar verilerek seçildiğine şuraya şunu şey karar verilerek.
Bundan sonra bu zamana kadar nasıl geldik isek aynı vaziyette çalışmayı istiyoruz. Hiç korkmadan, bu bir bayrak yarışı. Yani bir şey de yok. Biraz şey var, biraz da şey olduğu için fazla konuşamayacağım. Sağ olun, var olun, teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Belediye